Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çok farklı bir konudan bahsedeceğiz. Kanada'da son yıllarda, son 100 yılda görülmeyen bir olay gerçekleşti. Termometreler 49.5 dereceyi gösterdi. Yani 50 derece sıcaklığı gösterdi. Dubai'de bile görülmeyen sıcaklık Kanada'da yaşanıyor arkadaşlar. Ve bu sıcaklıklar sebebiyle de 130'dan fazla kişi hayatını yitirdi. Kanada, Pasifik'in kuzeybatı kıyılarını etkileyen sıcak hava dalgası nedeniyle tarihindeki en yüksek sıcaklıkları görmeye devam ediyor son günlerde. Dün termometrelerin neredeyse 50 dereceyi gösterdiği ülkede tam 130'u aşkın kişi sıcaklık sebebiyle hayatını yitirdi. Yerel yönetimler yazları ılıman geçtiği için daha önce klimaların kullanılmadığı bazı kentlerde halkın serinlemesi için geçici havuzlar ve çeşmeler kurdu. Yine dünyadaki olaylar sadece bununla da bitmiyor arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde, yani yaklaşık bir 5 gün önce de Avrupa'da Çek Cumhuriyeti'nde kasırga tüm bölgeyi yerle bir etti. Çekya'nın Güney Moravya bölgesi kasırga nedeniyle yerle bir oldu. Kasırganın ardından 3 kişi hayatını kaybederken en az 150 kişi de yaralandı. Bu öyle devasa bir kasırgaydı ki ağaçları kökünden tutup fırlattı, arabaları yerinden oynattı, hatta bazı araçlar, kamyonlar devrildi, takla attı. Kasırganın şiddetiyle insanlar uçtu. Yani ayakta duramaz haldeydiler izlemiş olduğum videolarda. Sadece Çekya'da değil, yani Çek Cumhuriyeti'nde de değil, aynı şekilde İspanya'da oldu. Portekiz, Polonya gibi ülkelerde de oldu. Ve bunun yanı sıra Çin'de çok şiddetli kasırga, fırtına, hortumlar çıktı. Yine bir yandan da birçok ülkede sel devam ediyor, dolu yağışları devam ediyor. Şiddetli dolu yağışları geçtiğimiz 5 gün öncesinde de Fransa'nın büyük bir bölümünde şiddetli dolu yağışları yaşandı. Hatta yumurta büyüklüğünde dolular düştü. Birkaç gündür de Kanada'da böyle sıcaklıkların artması daha önce hiç olmayan bir durum. Böyle bir şeyin olması da yine tamamıyla küresel ısınmayla bağlantılı olduğunu söylüyor bilim adamları. Yani dünya gittikçe artık yaşanmaz bir hal almaya başlıyor. Tabii insanlık aslında kendi elleriyle dünyayı bu hale getiriyorlar. Yani hava kirliliğinden tutun, dışarıya yerlere atılan çöplerden tutun. Yani insanoğlu o kadar pisleşti ki, affedersiniz arkadaşlar, Artık dünya bunu çekemez bir hale geldi. Gerçekten bir yandan haksız yere şiddet olayları, suçsuz insanlar şiddet görmesi, bir yandan birden fazla günahın aynı anda işlenmesi dünya üzerinde. Diğer yandan eşcinsellik dünyada aldığı başını gidiyor ve insan oğlu olarak hani bu gidişe de kimse dur demiyor. Bir birlik yok dünyada. Dur denmiyor. Bu yüzden Allah-u Teala bütün dünyayı göndermiş olduğu afetlerle, hatta felaketlerle insanları uyarıyor, korkutuyor. Ama birçoğumuz bundan ders çıkarmıyoruz ve aynı şekilde yaşamaya devam ediyoruz. Yine son günlerde en çok konuşulan konulardan biri de dünyada olan depremler. Yani artık eskisi gibi değil dünya. Çünkü eskiden binde bir deprem olurdu. Son 100 yıldır dünyada depremler giderek artıyor. Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili hadisleri de var. Depremlerin artma sebebinin zinanın yaygınlaşmış olmasıdır buyuruyor Efendimiz. Yani zina yaygınlaştığı zaman depremler de artacaktır buyuruyor. Ve artık o kadar yaygınlaşmış bir hal aldı ki yani insanlar umursamıyor hiçbir şeyi. Yani adama günah diyorsun, yapma etme diyorsun ama kimse bunu umursamıyor. Ve dediğim gibi Lut aleyhisselam zamanında biliyorsunuz 3000 kişilik kavimde sadece 33 kişinin eşcinselliğe eğilimiyle Allah-u Teala Lut kavmini helak etti. 3000 kişiden sadece 33 kişiyle Allah-u Teala dur dedi ve kavmi helak etti. Çünkü peygamberin sözünü dinlemediler, Allah'ın sözünü dinlemediler, dalga geçtiler. Allah-u Teala Lut kavmini helak etti. Şimdi günümüze bir bakın. Şu an 33 kişiyi bırakın, 33 bin kişiyi bırakın, milyonlarca insan Allah-u Teala'nın istemediği bir şey üzerinde diretiyor ve bunu da özgürlük adı altında yapmaya çalışıyorlar. Bu yüzden Allah-u Teala'nın da gazabı bir şekilde insanoğluna isabet ediyor. Rabbim cümlemizi büyük azaplardan, büyük felaketlerden korusun. Tüm İslam alemine de bir an önce uyanmayı nasip eylesin inşallah. İslam birliği dünyada inşallah zaten yakında İslam birliği ile ilgili de çok güzel haberler bekliyoruz. Çünkü Türkiye'nin yapmış olduğu bir takım çalışmalar var İslam Birliği'nin kurulmasıyla ilgili. Yıllar önce, yaklaşık bir 5-10 sene önce de Türkiye İslam Birliği Teşkilatı'nın başkanlığını yürütmeye başladı. Bundan sonra zaten coğrafyada ve bölgemizde İslam Birliği adına, ümmet adına birçok iş yapıldı.
İnşallah bundan sonraki süreçte de bu giderek artacaktır arkadaşlar. Rabbim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetini ve birliğini sağlamak için kim mücadele ediyorsa Rabbim herkesin yolunu açık eylesin inşallah. Çünkü bir dur denmeli artık bu günahlara, bu yanlışlara birilerinin çıkıp da dur demesi gerekiyor. İnşallah zaten şu an içinde bulunduğumuz dönemde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunun beklendiği bir dönem. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki depremler dünyada çoğaldığı zaman Hazreti Mehdi'nin zuhuru da yakındır aynı zamanda ve sonrasında da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü gerçekleşecektir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Allah nurunu tamamlayacaktır buyuruyor. Kafirler istemese de Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır inşallah. Birçok ayet var bu konuda. Bu nurun tamamlanması da inşallah Allah-u Teala'nın dünyaya göndereceği rahmetle olacaktır. O rahmet de inşallah Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde müjdelemiş olduğu Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelişleriyle dünyanın güzelleşmesi, dünyanın değişmesi ve dünyadaki bütün günahların da ortadan kaybolması olacaktır inşallah. En doğrusunu Rabbim daha iyi bilir. İnşallah arkadaşlar bu felaketlerden, bu afetlerden ders çıkarmayı ve kendimize çeki düzen vermeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.